Mecliste e, muhalefetin İsrail'e gönderilen malların içerik ve miktarına yönelik bir e, verdiği araştırma e, önergesi reddedildi A K P ve M H P'nin oylarıyla. Şimdi bir yandan da aslında İsrail'le ticareti devam ediyor Türkiye'nin bir şekilde. E, e, na, buradan bakınca bir tuhaflık görmüyor musunuz?
Evet. Şimdi normalde
Çünkü diplomasi dilini kullanmayı Fehmi Bey dedi ya, yani Katar e, Hamas'ın bürosunun olduğu bir yer e, ama işte Amerika'nın da birazcık baskısıyla arabulucu oldu. Bunu başardı. E, bizde ise çok sert söylemler var ama bir yandan da bir şekilde ticaret de devam ediyor. E, bu nasıl oluyor da oluyor?
aslında aslında biz büyük devletiz. Biz aracı olmalıydık. Yani genelde e, Sayın Cumhurbaşkanı da aracı olmak için çok şey oldu. Hatta garantör olalım dedi.
Olmak istedi.
Garantör olmak öyle bir şey olmaz da ama e, aracı olabilirdi ama Türkiye'nin e, bu anlamda hani evet Türkiye büyük bir ülke, güçlü bir ülke ama Türkiye'nin e, yani dünyada e, öyle saygın bir itibarı falan yok. Yani bunu siyasal anlamda söylüyorum. Daha doğrusu en azından iktidarın böyle bir saygınlığı yok. O yüzden de biz değil Katar bu işlerde daha etkili oluyor. O yüzden Türkiye mesela dönüp kendisini neden böyle oluyor diye sormalı ama öyle bir şey sormayacaktır. E, nitekim aslında e, belki e, arabulucu olmak açısından ilk günlerdeki Türkiye'nin diplomatik dili daha şey, sakin bir dildi. Sayın Cumhurbaşkanı da şeydi. Fakat sonra e, daha sert bir e, şey dilini seçti.
Çok da pozitif karşılandı herkes tarafından.
Şimdi mesela Cumhurbaşkanı'nın kullandığı, Sayın Cumhurbaşkanı'nın kullandığı dile baktığımız zaman işte e, gerçi o sert şeyi de bıraktı. Şimdi daha e, belki insani bir dil kullanmaya başladı ama fakat o kadar farklı, çok kısa süre içinde farklı bir dil kullanılıyor ki bir taraftan işte ilk dönem daha diplomatik bir, sakin bir dil kullanıyorsunuz. Sonra e, sert böyle Hamas'ı, yani Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri de çok iyi şeyler söyledi. Yani İsrail'i de suçlayan şeyler söyledi. Ama biz mesela işte onlar bir e, terör örgütü değil, cihat örgütüdür filan derseniz bir cumhurbaşkanı daha bunları başka türlü ifade edebilir. Yani ifade etmeli. Ben en azından benim kişisel kanaatim o. Ee, şimdi söylediği şeyler önemli ama fakat bunların bir Türkiye açısından bir şey yok. Yani iktidarlar sadece böyle güzel sözler söylemek için değil, eğer bir yaptırım gücünüz varsa Onu kullan, kullanırsınız. Şimdi bin dokuz yüz seksen yılındaydı, henüz darbeden önce, ben hep söylüyorum. Ee, İsrail Kudüs'ü ebedi başkent ilan ettiği zaman Cumhurbaşkanı Demirel'di. Büyükelçiliği maslahat güzel düzeyine indirdiler. Kudüs Başkonsolosluğunu da kapattılar. Yani Türkiye sonuçta, yani gücünüzü bileceksiniz nereye kadar, bir devletin gücü nedir? O ölçüde bir takım yaptırımlar uygulayabilirsiniz. Yani devletler böyle yapar genelde. Ee, ama şimdi öyle bir dil kullanıyorsunuz. Bir de tabii burada Ahmet abinin bugünkü yazısında da vardı. Ee, bir taraftan da bunu bir iç siyasette nasıl bundan bir şey sağlayabilirim diye bir e, parantez açıyorsunuz bütün konuşmaların içine. E, o yüzden onlar çok şey durmuyor. E, e, yani biraz sonuçta insanlar şöyle bakıyor.
Tek faydası da iç siyasete yönelik ol, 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 ol.
Ya kardeşim orada bu iş gerçekten çok önemliyse, işte Gazze e, bütün insanlık için, işte Türkiye özellikle Müslüman bir ülke, Filistin'e karşı bugüne kadar da hep Filistin'in yanında olmuş, duygusal anlamda da e, kültürel, dini anlamda da hep Filistin Türkiye için önemli olmuştur. Eğer önemliyse neden bir bu böyle bir e, siyasetin malzemesi haline getiriliyor diye insanlar öyle düşünebilir. Öyle bakabilirler yani. O yüzden tabii e, iktidarın bu anlamda bir tutarsızlığı var aslında. İşte tam da bu noktada tabii işin ticari boyutunu biz çok iyi bilmiyoruz. E, ama işte Türkiye'den e, iddialar, işte çelik gidiyor, e, Azerbaycan petrolü taşınıyor filan bir yığın şeyler var.
Evet.
E, işte diyelim ki İsrail'e bir mal satmışsınızdır da parasını almışsınızdır. Dolayısıyla o kalanı göndermek zorunda olabilirsiniz. Oralarını bilemiyorum. E, ama e, söylemlerinizle yaptıklarınız arasında bir tutarlılık şeyi bu, olması gerekir. E, maalesef Türkiye siyasette, yani özellikle dış politikada çok fazla savrulma yaşadığı için, yani bir gün sabah kalkıyorsunuz, işte biz Şangay Beşlisi'ne gireceğiz diyorsunuz. Öyle bir uyduruk bir iş. Ee, bir başka gün e, işte Avrupa'ya, mesela Almanya'da e, Sayın Cumhurbaşkanı orada adamlara bir yığın şeyler söylediniz.
Avrupa Birliği'ni.
Öyle cümleler söyledi ki sonra gelince biz Almanya ile işte e, ticari ilişkilerimizi e, işte bütün ilişkilerimizi daha da üst seviyeye taşımak istiyoruz anlamında şeyler söylüyorsunuz. Yani hangisini nasıl e, değerlendirecek insanlar ya da size e, dış dünyadan bakanlar nasıl güvenle bakacaklar? Onlar tabii hep soru işareti.
Bu boykotlardan bahsettiniz de kısaca ondan söz edeyim. Yani E, aslında boykotlar eğer e, ciddi hedeflere yapılıyorsa, yani İsrail'in şu andaki savaşını da bir biçimde destekleyen e, kurumlar varsa, ki öyle kurumlar mutlaka var, e, onlara karşı boykot yapmakta ben yarar görüyorum şahsen. Yani netice itibariyle insanların tepkilerini bir biçimde göstermeleri ve karşı tarafı e, silahsız bir yöntemle de olsa rahatsız etmeleri en doğal şeydir. Bunu yapmanın yöntemi de boykotlar tabii.
Boykotlar.
Ama o kadar saçma hedefler seçildi ki şu anda, yani olacak şey değil bunlar.
Hastane mesela. Olacak şey değil.
Ee, ve e, doğru da değil o hedefler. Yani İsrail'le alakası olmayan hedefler var. Öyle listeler çıkıyor ki ben bakıyorum, iyi bildiğim pek çok e, kurum orada sanki İsrail'le bir şekilde irtibatlıymış gibi sunuluyor. Buna karşılık e, benim de bildiğim İsrail'e e, karlarından büyük bir miktarı aktaran yabancı e, bir takım kurumlar var, şirketler var. Onların burada da e, mağazaları var. Ama onlara karşı herhangi bir şey yapılmıyor çünkü farkında değiller öyle olduğunun. Yani doğru hedefler seçilir ve o hedeflere boykot yapılırsa, bunun adını da koyarak yapılırsa, yani biz seni şundan dolayı boykot ediyoruz denilerek yapılırsa, bir zarar verilirse yani oraya bu şekilde, bunun bir faydası var tabii.
Hı hı. Anlamlı.
Yoksa kahveciye şeye adamın kahvesini oturup kahvesine bir çaycı Üsküdar'da bir şey vardı ya, gidip e, kahvecinin masalarına oturtup şey yapıyorsun.
Yani Instagram'da e, bir şov yapmak için post. Evet.
Bir takım
Kahve, kahveci dediğiniz eğer o büyük şeyse, zincirin zincirse, onların buradaki sahipleri Araplar.
yani <laughs> tamam işte yani.
Yani İsrail'le filan bir alakası yok.
Alakası yok. Evet.
Bir de şöyle bir şey, yani bu boykotlar biraz çaresizliğin yansıması olarak da gözüküyor. Yani Gazze'deki işte çocuk ölümlerine herhangi bir İslam dünyasında müdahale edilemediği için, o durdurulamadığı için, her gün benzeri görüntüleri insanlar seyretmek zorunda kaldığı için böyle işte yani İsrail ya da Yahudi mallarına boykot yaparak bir anlamda teselli bulmaya çalışıyorlar. Bazen de şu oluyor, tıkanıyor. Çünkü sağınıza baktığınızda öyle bir sermaye görüyorsunuz. Solunuza baktığınızda çamaşır suyunda, yok bilmem şunda bunda falan. Aa, bir de bakıyorsunuz ki her tarafınızda e, yani onları tüketiyorsunuz vesaire. Tüketmediğinizde bir takım sıkıntılarla karşılaşıyorsunuz. Yani ben orada o çaresizliği de e, Dikkate almak gerektiğini, İslam dünyasının, yani böyle boykotlar yapıyoruz. Zaman zaman mesela Fransız mallarını, İtalyan mallarını, şunu bunu boykot yapıyoruz.
Evet.
Ama bu diyelim Bosna döneminde yaptık böyle işte Batı ülkelerinin mallarını. Ama Bosna'daki faciayı önleyemedik. Anlatabiliyor muyum? Yani şimdi Gazze'dekini de önleyemiyoruz. Asıl İslam dünyasını ya niye önleyemiyoruz bunu?
Yalnız Ahmet Bey şöyle bir şey var. Yani şimdi bu büyük e, her yerde bir şekilde mağazaları olan, e, milyonlar kazanan dolar cinsinden şirketler, e, İsrail üzerinde de onların etkileri var. Dolayısıyla çok büyük zarar görmeye başladıkları zaman onlar da gidiyorlar oraya, dur kardeşim diyorlar.
Evet, doğru.
Yani şu anda Amerika ve Katar'ın arabuluculuk yaptığı bu yeni durumun üzerinde onların da etkisi vardır.
Doğru.
Gidiyorlar onlar. Yani bu gösteriler diyelim Amerika'daki o bir milyona yakın insanın buluşması Joe Biden'ın arabuluculuğa hemen soyunmasında etkili olmadı mı? Oldu.
Esas şey o.
Tabii.
Esas bence bütün şey Türkiye'nin çaresizliği ve AK Parti iktidarının bu ülkeye e, dindar muhafazakar kesimi yaptığı en büyük kötülük bu.
Evet.
Çünkü siz kardeşim iyi kötü bir sivil toplum, işte vakıflar, dernekler vardı. Onları yok ettiniz. Onlar şimdi herkes e biz artık devlet olduk kardeşim. Hiç. Onlar Tayyip Bey'e bakıyorlar.
Bir de biraz da ürk, ürküyor millet yani.
Tayyip Bey'e bakıyorlar. O izin verirse ancak o bir işaret verirse gidip protesto mitingi yapıyorlar. Adamlar İngiltere'de bir milyona yakın insan şey yaptı. Sunak biliyorsun şeye gitti adam.
Tabii.
E, Netanyahu'yu gitmesine rağmen polis müdürüne bunları engelle diyen İçişleri Bakanı'nı görevden aldı.
Görevden aldı.
Sivil toplum böyle bir şey. Yani demokrasilerde sivil toplumun önemi de zaten buradan kaynaklanıyor. Burada bir milyonluk bir e, miting yapama, miting diyorum, yürüyüş yapamazsanız öyle devletin yaptığı, devletin görevi miting yapmak değil ki kardeşim sen.
Bir de her hafta sonu yapıyorlar. Yani bir defa yapmıyorlar.
Hiç öyle bir de yapıp bırakmıyor yani.
Bir defa yapmıyorlar sürekli, evet. Peşini bırakmıyorlar.
Başka bir şey yani. <clears throat> Bizde ya Türkiye değil ama ya e, Müslüman ülkelerde despot liderlerinin şerrinden korkuyorlar ya da biat ediyorlar.
Evet. Şimdi
Bu kadar basit.